Tuğla'ya o kadar para verilir mi?
Daha ucuzunu bulamadık. En ucuz mallarını kullanıyoruz beyim.
Lan ucuzun da ucuzu vardır.
Merhaba arkadaşlar.
Bulup buluştu.
Teknik sebeplerden dolayı yayında sıkıntı var. Doğayla Finans yayınımıza hoş geldiniz. Evet. Ekranda gördüğünüz tebliğ gereğince arkadaşlar buradaki bilgi, yorum ve tavsiyeler yatırım danışmanlığı kapsamında değildir. O yüzden yatırım danışmanlığı hizmet sermaye piyasası kurulu tarafından tebliğ gereğince yatırım aracı kurumlar, portföy yönetim şirketleri mevduat kabul etmeyen bankalar ile müşteri arasında imzalanacak yatırım danışmanlığı sözleşmesi çerçevesinde sunulmaktadır. O yüzden buradaki sitedeki yorumlara dayanarak karar vermeniz sizin açına sağlıklı sonuçlar doğurmayabilir dedikten sonra yayınımıza başlıyoruz arkadaşlar. Ekranda gördüğünüz üzere doğayla finans yazdığını tıkladığı zaman canlı yayınların altında halka arz ve derinlik olan bu ekranda gördüğünüz arkadaşlar canlı yayın altına yorum yaparsanız ben hisseleri inceleyeceğim. Takas ve derinliğini inceleyeceğim ertesi günü. Bugün hızlıca başlayacak olursak
Biriktikçe konuşalım.
Borsa çok durgun değil mi?
Artık çok sağlam yatırımlar var.
Tam zamanı, herkes satarken almalısın.
Görüşelim. 1'e 10, 12.
Anam.
evet, halka arzdan bahsetmek istiyorum arkadaşlar. İki tane halka arz var. Biri 6-8 Ocak arası, öbürküsü de 8-10 Ocak'ta. Biri Ege GYO, bu Ege GY Yapı, Avrupa GYO 918 milyonluk arz büyüklüğü olan Gülermak Ağır Sanayi 8-10 Ocak 4.8 milyar. Bu Gülermak çok büyük bir şirket arkadaşlar. Yurt dışı bağlantıları var. Yani bir Enka İnşaat gibi, bir Ereğli gibi yabancı ülkelerde fabrikaları, şeyleri var. İncelemeniz için kendiniz bakabilirsiniz arkadaşlar. Büyük bir şirket, dev bir şirket yani. 4.8 milyar zaten arz büyüklüğü var. Şimdi halka arzlardan bahsedeceğiz. Bu arada halka arzlarda hisselerini sormak için bugünkü yayın altına yazabilirsiniz. Canlı yayın devam ediyor mu bakalım. Evet, devam ediyor. Şimdi halka arzlardan CG Cam'dan bahsedeceğim. CG Cam ve Çağdaş Cam ve Sümer Varlık Yönetimi iki tane en son halka arz. Bunlar en son halka arz yapılan iki hisse ucuz olarak gördüğüm hisselerden. Bu benim yorum olarak. Çünkü bunun PD değeri 1.98, öbürkü de 1.97 halka arz oldu. Bunun ikisinde toplayanlar var. Mesela bunun hızlıca bakacak olursak CG Cam Evet, CG Cam'ın hemen aracı kurum dağılımına baktığımız zaman arkadaşlar burada Bank of America 637 bin aldığını, %32 olarak aldığını görüyorsunuz arkadaşlar. Bunu geçen haftadan beri baktığımız zaman şu şekilde mesela 23 Aralık'tan itibaren bakıyorum. Bank of America'yı yine görüyorsunuz. Bank of America alıyor ama takasını atmış mı? Hemen o zaman ne yapacağız? Burada takasa bakıyoruz. Evet, CG Cam bakın burada Bank of America almış mı almamış mı? Bakalım. Günlük farktan 5 milyon 700 de günlükte almış arkadaşlar. Yani birkaç gün önce almış. Burada takasını atmış. Burada haftalıkta Vakıf A1 satarken yine burada 3 milyon 300 haftalıkta almış. Günlükte de 5 milyon 700. Yani bunu Bank of America alıyor. İleride de elinde tutarsa devamı gelebilir. İkinci hisseye bakalım. O Sümer Varlık Yönetimi'nde 27 milyon 995 bin lotu var arkadaşlar. Bu da aracı kurum dağılımında bakalım kimler alıyor. Hızlıca bakalım. Evet, Bank of America bakın %23'ünü alıyor bugün. İş Bankası İş ise %31'ini satmış. Bugün alıcı 904 bin, satıcı biraz daha kuvvetli ama alanlarda Bank of America var. Bunu geçen haftadan beri baktığımız zaman ne oluyor? 23'ünden bakalım. Evet. Sayılar evet 6 milyon 200 alış, 4 milyon 100 satış. Buradaki alışlarda bakın Alnus %52 alış yapmış ve %37 Bank of America almış. Bunun takası artmış mı? Hemen bakalım. Sümer Varlık Yönetimi'nin takasını da bakalım. Tabi bu yeni halka arzı olduğu için adam bir günde karını elde etse satabilir. Evet, alanlara baktığımız zaman Bank of America'yı görüyorsunuz. 1 milyon alış var. Satışında mesela Deniz Vakıf, A1, Oyak, Unlu 5-6'nın sattığını bir tek başına mesela burada aldığını görüyoruz. İşte alıyor. Haftalıkta 1 milyon Deniz Vakıf satarken arkadaşlar 700 vakıf satıyor, Oyak satıyor, 700 lira satıyor. Haftalık alışta ise 2 milyon 600 yatırım fonları ve 1 milyon 400 Bank of America alıyor. Bank of America'nın görüyorsunuz Sümer Varlık Yönetimi'nde de Çağdaş Cam'da da alışı olduğunu görüyorsunuz. Bu ara yar bakalım. Evet, devam ediyor mu? Birkaç hisseye bakalım. Mesela Agyo'nun şeyine bakalım. Bugün XU100 endeksinde bir artış gördük. XU100 endeksi arkadaşlar kısaca baktığımız zaman Burada 9787'nin üzerinde durduğu zaman ilk hedefi 10.300 bandına doğru olacaktır. Ama 10.300'ü kırarsa güçlenir. Şimdi buradaki Agyo hissesi daha önceki listedeki Ocak ayı hisselerinden burada kırdığını görüyoruz. Kırdığı için biraz eksi yazabilir. O yüzden stop olabilir. Şuraya kadar düşebilir. 6,5 liraya, yani 1 lira falan kayıp olabilir. Onun için stop olmakta yarar olabilir. Bakalım Agyo'ya ne olmuş? Agyo'da bugün evet lot sayılarına baktığımız zaman alış daha kuvvetli gibi görünüyor. Kademeye bakalım. Hızlıca. Kademede 299 alış ama 426 satış var. Burada satışı görüyorsunuz zaten eksilerle olduğunu. Çok satış nerede olmuş? Şurada. Evet. 7.52 fiyattan satmış. Evet. Aracı kurum dağılımına bakalım ne oluyor. Aracı kurum dağılımında 293 alış, 323 satış. Bunu %32 Deniz alırken %20 yani kuvvetli alıyor. Yani alış az gibi görünse de %32 Deniz almış. Bunu geçen haftadan beri baksak 23'ünden bakalım. Evet, Halk Yapı Kredi alıyor ama burada Deniz satıyor. Deniz satarken şimdi alıma geçmiş. Buradan takasına bakalım. Agyo'nun takasında nerede, kimin elinde? Evet. %62 işin elinde arkadaşlar. Bu güçlü olanın elinde olduğu için güzel. Diğeri küçük yatırımcıda çok azı var. %62 işin elinde olması güzel bir şey takasının. Ziraat, Drive, Osmanlı, İfon, Ata satarken bakın TEP, Halk, Ak, İş alıyor. İşin yani en güçlü olmasına rağmen alıyor. Agyo, Deniz, Ahlakçı Vakıf satıyor. Var, satarken bakın Yapı Kredi, TEP, İş yine alıyor haftalıkta. Aylıkta baktığımız zaman 400-400 satarken ama alışında Yapı Kredi 1 milyon 700 almış arkadaşlar. Bu da üçüncü sahibi. 3 aylıkta 2 milyon ve 1 milyon satışlar Citibank iş satarken burada Yapı Kredi 1.600 almış. Burada satan iş tekrar alıma geçiyor. Yabancısı yüzde kaç bakalım. Yabancısının elinde arkadaşlar çok az bir yabancı oranı var. Ama çoğu eli işin elinde takasta.
Şimdi bir de öbür hissemize bakalım. Agyo'dan sonra mesela Angen'e bakalım. Evet. Kademede ne olmuş? Evet, kademede 1.800 alış, 1 milyon 500 satış var. Alış daha kuvvetli olduğunu görüyorsunuz. 326 bin daha fazla. 12.40'ın üzerinde alışlar artmış. 12.40'ın bak görüyorsunuz 12.40'da satış biraz çok. Kaçtan kapatmış Angen? Şuradan bakalım. Evet, 12.36'dan kapatmış. 12.40'ın üstünde gelecek mi bakalım yarın. Şimdi bunun takasına bakalım. Aracı kurumlarına bir bakalım önce. İlk 5 alıcıda 666 alış görüyorsunuz. Bank of %44 girmiş olduğunu görüyoruz. Ama bu girdiği zaman yarın satmayacağı belli olmaz. Bunu 2 Ocak'tan baktık. 23 Aralık'tan bakalım. 2 haftalık. Evet, Bank of America %28'ini alıyor görüyorsunuz. Bir hafta daha atalım. Alma var mı hala? Evet, Bank of America yine alıyor. 16 Aralık. 9'una bakalım. Evet, Bank of America yine alıyor. Görüyorsunuz. Topladığını görüyoruz Bank of America'nın. Ama burada garanti yüklü satıyor tabii o alırken. Burada takasına bakalım. Angen'in takası. Angen'in takası %17'si Akın ve %13'ü işin elinde. %42'si diğerinin elinde. Yani toplu sayılabilecek kadar. Çünkü 17, 13, 11, 8, 7 elinde. Günlük olarak baktığımız zaman Philip, Halk, Deniz, Bulls, Info, Midas satarken alışta Yapı Kredi, İş, bakın Bank of America burada net olarak takası atmış. Haftalığa bakalım. Halk, Osman Deniz, Info, Bulls satarken evet Yapı Kredi, İş bunlar alıyor. Bakın Bank of Garanti, yani buradakiler alımda yani. Bu güzel bir şey. Bank of America'da burada görüyorsunuz. Aylıkta Garanti 1 milyon 100 satarken İş, A1, Halk alıyor. Burada Bank of America'yı bulabileceğiz mi? Evet. Burada Citibank yabancı 400 tane almış. Evet. 3 aylığa bakalım. 4 milyon Citibank satmış arkadaşlar. Günlükte 400 alsa da QNB 1 milyon satmış. 1-200 AK ve İş 1 milyon almış. Yani 3 aylıkta iyi değil ama günlük ve haftalıkta almaya başlamışlar arkadaşlar. Günlük ve haftalıkta şeyler başlamış. Bakalım yabancısı kaç?
<coughs> Evet. %0 yani %1'e yakın bir yabancısı var Bank of West Bank ile arkadaşlar. Benim burada anlatacaklarım arkadaşlar sadece teknik analizden ibaret. Hisselerimize bu şekilde bakacağız. Bakın ana ekranda bir daha göstereceğim. Doğayla Finans yayında canlıya tıkladığınız zaman Ocak ayı hisseleri var. Bakın tıklayın burada. Buradaki
Yer alan yatırım.
izlenmeyi bol bol yapın. Bakın ben oradaki listeyi burada yazıyor görüyorsunuz. ALG, Alark, Angen, Avol diye yazıyor. 15.47. dakikada. Burada abone olursanız sevinirim. Her gün yayın yapmaya çalışacağım. Yayınımızı burada sonlandırıyorum. Hiçbirisi yatırım tavsiye değildir. Kendinize iyi bakın. Şimdiden iyi günler.